En iyi ve en yüksek hayrımız olmak üzere ihtiyacımız olan bilgilerin verilmesi için yüksek benliğimizden yardım talebinde bulunuyoruz ve burada çıkacak olan bütün etkilerden arınmaya niyet ediyoruz. Yüksek yaratıcı kaynak sevgili Allah'ım, bu grubu, kendimi ve bu çalışmayı sonradan izleyecek olan herkesi sana havale ediyorum. Sevgili Allah'ım, bütün ilgimizin ve odağımızın, farkındalığımızın, enerjimizin, varlığımızın her yerden, herkesten, geçmişten ve gelecekten çekilmesini, ilahi hattımıza toplanmasını, ilahi hattımızın omurgamızın ön yüzündeki yerine nazikçe sabitlenmesini, bunu bizim için kutsal ve güvenli bir alanda gerçekleştirmeni talep ediyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yaratıcı kaynak, beden devamızın ilahi hattının yerin merkezine topraklanmasını, beden devamızın yeryüzüyle bütünleşmesini talep ediyoruz. Yükselmiş üstadları, baş melekleri, ışık sevgi dolu rehberleri, gelecekten yükselmiş üstad olan benliğimizi, ruhsal ailemizi bu güvenli, destekleyici kutsal alanla bizimle birlikte olmaya davet ediyorum. Bizim için korunaklı, kutsal bir alan yaratmalarını talep ediyorum. Yüksek benliğimizi, beden devamızın yüksek benliğini ve takım arkadaşlarımızı kaynağın kalbindeki ilahi kıvılcımımızla, kendi öz şifa kaynağımızla, ruhsal gücümüzle, varlığımızın bütün veçeleriyle bağlantıya geçmeye davet ediyorum. Güven, farkındalık, destek, denge, berraklık, kolaylık, akış, neşe, saflık, güven, bağlantı, huzur, sevgi ve bolluk niyetlerini taşıma kapasitesine sahip olan uygun kutsal geometrik şifa şekillerinin, seslerin, hologramların, renklerin indirilmesini ve bu niyetlerin enerjetik alanda tutulmasını talep ediyorum. Bir uyaralım üçüncü gözümüzü uyaralım arkadaşlar. Bu bilgileri bir alsın. Şu anda ruha teslim oluyoruz. Güven ve coşku dolu olarak Yaradan'ın huzurunda bulunmak için kendimize izin veriyoruz. Ruha teslim oluyoruz ve en iyi ve en yüce hayrımıza, olanı, görülmesi gerekene bakmak için yardım diliyoruz. Hem kendimi hem de bu zamana kadar üzerinde çalıştığım herkesi ve şu anda bu çalışmada burada olan ve sonradan izleyecek olan herkesi sana havale ediyorum Allah'ım. Bu çalışmada bizim kilo ile ilgili, kiloyu üzerimizde tutmamızla ilgili bütün inançlarımızı, kilo vermemize engel olan, tuttuğumuz, tutunduğumuz, her ne varsa üzerimize alıp kabul ettiğimiz, bütün bunlardan özgürleşmeye, arınmaya ve sağlıklı, ideal bedenimizde, yaşam içerisinde yol almaya niyet ediyoruz. Ve bunu engelleyen her şeyin ve tüm şeylerin ana kaynağına götürülerek tüm zaman uzay sürekliliğinde tespit edilmesini ve en derindeki kaynağından bu durumu çözmeye niyet ediyoruz. Senden bunun kaynağına götürmemizi diliyoruz ki bunu yaratılmış olduğu yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm gerçekliklerde, tüm zaman uzay sürekliliğinde ruhumuzun en yüksek iyiliği ve tüm varlığının en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim irademle değil, senin iradenle olsun Allah'ım. Benim isteğimle değil, senin isteğinle olsun Allah'ım. Ben çekildim aradan, görünsün yaradan, teşekkürler. 3 tık yapalım arkadaşlar.
Evet, şimdi teslimiyete geçtik. Ben şimdi kontrol edeceğim kas testiyle. Teslimiyet var mı? Evet, 3 tık. Grup teslimiyette 3 tık yapalım. Anahtarları açabiliyor muyuz? Evet, anahtarları da açabiliyoruz. 3 tık. İlk anahtar dosya 1 ile 9 arası hangisi? Tabu dosyasına götürdü arkadaşlar. Bu konuda içimizde din, aile ve kültür tarafından bize yerleştirilmiş yasaklar varmış ve bizim artık tabumuz haline gelmiş. Bakalım bu konudaki tabumuz ne? Güvenmeye izinli değilim. Yani buradaki bulunan arkadaşların güvenmeye izinli olmadıkları ile ilgili, yani güvenle ilgili kendine olan güven, diğerlerine olan güven, yaradana, hayata güvenle ilgili sıkıntıları olduğunu buradan anlıyoruz. Ve bu tabu haline gelmiş. Bu durum için 3 tık yapalım ki durumla ilgili sizi sıkıştıran ve bloke eden her neyse güven konusunda yaşadığınız bu duruma çözüm gelsin. Zaten söylemiştim, kilo kendini güvende hissetmeyen insanların kendini güvende hissetmek için gücü bu anlamda eline almış oldukları bir aslında bir illüzyon. Doğru değil aslında. Zayıf insanlar da güçlü olabiliyorlar. Bakalım başka bir blokajımız ne var? Hangisi? Yanlış dosyasına götürdü. Bu konuda diğerlerine ve kendimize yaptığımız yanlışlarımız varmış. Herhangi bir şekilde. Bakalım neye yanlış yapmışız? Hangi? Yardım etmeyi reddediyormuş buradaki kişiler. Bakalım kime? Diğerlerine. Kendisine yardım etmiyormuş. Demek ki bu konuyla ilgili işte bir direnç var. Kendisi için bu anlamda bir şeyler yapmayı uygun görmüyor ya da bu durumu olumsuzluyor. Reddetme dosyasına götürdü. 3 tık yapalım. Reddetmede bizim kendi gerçekliklerimizi kendimizin dışına vererek alıp kabul etmediğimiz ama bize ait olan parçaları bize gösterecek. Bakalım biz bu konuda hangi gücümüzü, hangi öz kaynağımızı kendimiz dışına bırakıp onu alıp kabul etmediğimiz için eksik bir tondan işliyormuşuz bu konuyla ilgili. Bakalım. Yaşamı reddediyormuşuz arkadaşlar. 3 tık. Burada bir işlem dosyası olduğu için bir işlem yapacağız. Ufak bir işlem. Ama yüksek benlik seviyesindeki işlemler çok kısa sürede olduğu için hemen etkisini alacağız üzerimize. Gözlerimiz kapalı olsun. Benden sonra içinizden söylediklerimi tekrar edebilirsiniz ya da gerçekleşen işleme izin veriyorum demeniz yeterli. Sevgili yüksek bilinç, yaşamla ilgili yeteneklerimi, öz kaynaklarımı, gücümü kendimin dışındaki beni çevreleyen alana bırakarak reddettiğim bütün şekillerin bulunup benimle ve bedenimle
Bunu ve bedenimle
tekrar bütünleştirilmesini talep ediyorum. Evet olur Tuğba Hanım. Çalışmaya sonradan katılanlar da hemen dahil olsunlar. Sıkıntı yok. Aynısını beden devam ve takımlarımda yapsınlar. Burada bazı terimleri ilk defa duyacağız. Beden devası bedenimizin yüksek benliği demek oluyor. Yani onun da bir yüksek bir ruhu var. Ve aynı zamanda da takım dediğimiz bize bu yaşamda bizi tamponlayan ışık varlıklar var. Bunlara da bu teknik takım diyor. Evet. İşlem devam ediyor. Ben bitince söyleyeceğim. 3 tık işlem tamamlanmış. Başka bir blokajımız var mı? Var. Hangisi? Bir teslimiyetten çıkmışız arkadaşlar. Zihne geçmeyin. Anlamaya çalışmayın olanı. Kalbinizde, yüksek benliğinizle olan teslimiyet seviyesinde kalın. Kendinizi bir cenin pozisyonunda anne karnındaki halinizle, kalbinizde, göbeğinizde, rahminizde, nerede görmek istiyorsanız oradaki halinizle kendinizi bir yere çapalayın. Yani oraya odaklayın, oraya merkezlenin. Evet, bu kadar blokaj dosyası verdi. 3 tık yapalım. Direkt kaynağa gidiyoruz. Şimdi kaynağı vermedi. İlk önce yaşadığımız, bu kaynağın yaşadığı ya da bizim, eğer kaynak bizsek, bizim yaşadığımız olguları verecek bize. Yani nasıl travmatik, yani ruhumuzun yaraları nelermiş? Bir ilk önce bunlara bakacağız. Bakalım ruhumuzda bu konuyla ilgili nasıl yaralar var? İhanet, ani ihanetler yaşamış buradaki arkadaşlar. 3 tık yapalım. Bir birlikteliğin bitmesine zorlanmış. Genellikle aile ve kültür tarafından gelen baskıdan dolayı. 3 tık. Cinsel kölelik, kıskançlık veya benzer bir durum veya sorunla karşı karşıya kalmış. 3 tık yapalım. Grup olduğu için teker teker soramıyorum ama bireysel seanslarda burada çıkan bütün maddeleri hangisinin kişi için geçerli olduğunu sorabiliyoruz. Şu anda burada grup alanında olduğumuz için herkes kendi deneyiminin üzerinden yaşadığını zaten biliyor. Onu o şekilde değerlendirebilir. Ama 3 tık yaparsanız buna şifa akmasını sağlayacaksınız.
Kendisi için doğru olmadığı bir yolda takılıp durumuna kalmış olmak. Üç tık yapalım. Bu ne olabilir? Sigara içmek olabilir. Yani size iyi gelmediğini biliyorsunuz. Mesela atıyorum şeker hastasınızdır. Tatlı şeyler yememeniz gerekiyordur ama yersiniz. Ya da tuzlu yememeniz gerekiyordur, yersiniz. Konumuz kilo olduğu için bunlardan bahsediyorum. Ya da belki gazlı içecekler ya da işte aklınıza gelebilecek her şey. Aslında onu yapmamanız gerektiğini biliyorsunuzdur. Bunun size zarar vereceğini biliyorsunuzdur. Ama yine de bunu yapmadan duramıyorsunuzdur. Ya da bu konuda kendinizin iradesini güçlendirmediğiniz için irade ortaya koyamıyorsunuzdur. Üç tık yapalım. Bu kendimiz için doğru olmadığını bildiğimiz yol her neyse alışkanlık düzeyinde ya da hangi seviyedeyse bununla da ilgili şifanın akmasını talep edelim. Evet, bu kadarmış yaşanılanlar. Şimdi ruhumuz bunlara karşı nasıl bir etki geliştirmiş? Yani ruh kendini hayatta tutabilmek için kendini nasıl yapılandırmış? Bakalım. Bu yaşamış olunan ani ihanetlerden dolayı, yani ruhun ihanet olarak algıladığı, aniden şok etkisiyle hiç beklemediği insanlardan, hiç beklemediği darbeler almış olması kişiyi kendi iç akışını kapatmaya zorlamış. Yani iç akışını kapatmak, zorlamak ne demek? Kişi artık kendi iç sesini duyamaz hale gelir. Yani ruhuyla bağlantılılığı kopar. Ruhuyla bağlantılılığı koparsa ya iradesini diğer insanlara verir ya da sadece zihninin, yani ego bilincinin onu yönlendirmesiyle hareket eder. Çünkü kafa sesi birden fazla ses çıkartır ama ruh kendini tam olarak ortaya koyar. Dolayısıyla ruhla zihin bir bütün olduğunda da kişi kendi özbenlik seviyesinden yaşam içerisinde yer alabilir. Bu olursa ne olur? Artık siz kendi kendinizin üstadı olursunuz. Kendi kendinizin rehberi olursunuz. O yüzden dışarıdan gelebilecek herhangi bir desteğe bu anlamda ihtiyaç hissetmezsiniz. Yani ruhun kendi gücü ve kendi kuvveti tam anlamıyla gerçekleşmiş olur. Bu ne demek olur? Kişi bu yaşamdaki misyonunu da aynı zamanda gerçekleştirebiliyor olduğunu kendisine deneyimlettiriyor olur. Yani bütün bunların hepsi birbiriyle çok bağlantılı. O yüzden iç akışımı kapatmamız demek aslında tamamen ruhumuzun sesine kendimizi kapatmamız demek. Üçlük yapalım bu ruhun almış olduğu bütün bu etkiye. Şifalansın, ruhun iç akışı tekrar bağlantılılığı güncellensin.
Ve bu durum bizim karizmamızı onarılmaz şekilde lekelemiş. Şimdi karizma ne? Konumuz kilo olduğu için atıyorum eskiden kendimizi çok daha belki bedensel olarak ya da ruhen iyi gösterebilirken, iyi ifade edebilirken artık imajımızla ilgili bu anlamdaki bir imajımız ortadan kalkmış. Bu da belki bizim iç akışımızı kapatmamıza, ruhumuzun yaşamı da reddediyoruz zaten. Çünkü bedenimizle muhtemelen barışık değiliz, kilomuzla barışık değiliz, yaşamla barışık değiliz. İç sesimizi duyamıyoruz. Çünkü neden? İhanetlere uğradık. Yani bir sürü ilişkilerimizle ilgili sıkıntılarımız oldu. İlişkilerimizin bitirmesine zorlandık. Buradan resmi bütünleyebilirsiniz kendiniz için. Bunlar olduğu için de otomatik olarak bizim artık kendimizle ilgili dışarıya verdiğimiz imajda imajımız sarsılmış. Evet, üç tık yapalım. Ruh tepkimiz de bu kadar. Şimdi biz yüksek benliği bütün bunları anladık. Artık bunları bizim için değiştirip dönüştürebilirsin dedik ama bütün bunlar giderken yerine güzel, daha güzel niyetleri alabilmemiz için bir arınma dosyamız var. O arınma dosyasına gidiyor olacağız. Üç tık yapalım. Burası biraz meditasyon gibi. Bu etkileri bizim üzerimizden çok daha etkili bir şekilde alması için yaptığımız bir uygulama. Bakalım neye verecek? Evet, güzel. Şimdi bu kişilerin kim olduğu, ne olduğu hiç önemli olmaksızın sadece bugün şu anda burada bulunduğunuz için, kendinize bu seansı verdiğiniz için, artık bu durumdan çıkmak istediğiniz için söz konusu etkileri yaratmış, hayatınızdan gelmiş geçmiş, belki de mevcutta da hayatınızda olan herkesi affetmeye niyet edelim. Biliyorum kolay değil ama en azından bir başlangıç yapalım, birazcık alan açalım bununla ilgili. Yaşama birazcık şans verelim. Sevgili Allah'ım, sevgili yüksek bilincim, bana affetme bilincini, kudretini, gücünü vermeni talep ediyorum. Ve buradaki ilgili herkesi, kendimi de, eğer kendimi bağışlayamıyorsam kendimi ve kendim dışındakilerden de bağışlayamadıklarım varsa herkesi bağışlamaya niyet ediyorum. Senden bununla ilgili bana destek olmanı, yardımcı olmanı talep ediyorum. Derin derin nefesler alalım. Çalışmada su içerseniz enerjiyi almanız çok daha kolay olur. Alan açarsınız kendinize. Değişim için alan açmaya izin verin. Enerjinizin değişimini takip edelim. Sadece bu niyeti yaptığınızda bile bir enerjiyi takip edelim bakalım. Ne oluyor içeride? Neler olup bitiyor? İzin verelim hepsine. Hiçbirisi size hizmet etmiyor arkadaşlar.
Hepsini bırakın gitsinler. Ağırlıklarınızdan, yüklerinizden kurtulun. Toksik, toksik bunlar. Yani negatif enerjiler üzerinizde tuttuğunuz. Onlar da kilo yapıyor zaten. Onları atamadığınız için belki söylemek istediklerinizi söyleyemediniz, kusamadınız, itiraf edemediniz. Üçlük işlem tamamlanmış. Öfkenizi bırakın. Midenize deyin ki o midenize şöyle söyleseniz, seni bırakıyorum. Bütün hazımsızlıklarımı bırakıyorum diyelim Ayşe Hanım. Midede öfke olması hazımsızlıklarınızla ilgili 3. çakraya gelir. Böbreklerde haksızlıklar vardır. Dalakta tutar. Organlarımız tutuyor bütün bu enerjileri. O yüzden hastalanıyorsunuz. O yüzden bırakalım. Hazmedemediğim her şeyi bırakıyorum. Her şeyi geçmişte bırakıyorum diyelim. Evet, güzel. Şimdi gözlerimiz gene kapalı. İçimize odaklanalım. Sevgili Allah'ım, sevgili yaratıcı kaynak, yüksek bilincim, tüm yaşam süreçlerimden gelen, tüm eski sözleşmelerimin temizlenmesini diliyorum. Ve bağlı bulunduğum her şeyi serbest bırakıyorum. Yine enerjinin değişmesine izin verin. Sanki başınızın üstünden bir ışık sütunu iniyormuş gibi düşünün. Bütün bedeninizi de kaplayan bir ışık sütunu geldi. İstediğiniz renkte düşünebilirsiniz. Beyaz dönüştürücü bir renk olduğu için beyaz diye söylüyorum ben ama siz en sevdiğiniz renk olarak bile düşünebilirsiniz. Pembe olarak görebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. O ışık sütununun şimdiye kadar yapmış olduğunuz kimlerle hangi zaman diliminde, tüm zaman uzay sürekliliğinde yapmış olduğu tüm anlaşmalarınızı bitirmesini talep edelim. İşlem devam ediyor. Üçlük yapalım, işlem tamamlanmış. Bu arada ben kaynağı tekrar olgu ve ruh tepkisinden sonra tekrar kaynağı <laughs> size söylemeyi unuttum. Kaynak karma arkadaşlar. Yani buradaki bulunan bütün arkadaşların bu yaşamda yaşamış oldukları zaten Ruh tepkisinden ve yaşanılan travmalardan da az çok çıkarmıştım ben. Kaynak sizin bu yaşamda diğerleriyle ya da kendinizle olan ilişkinizden yaratmış olduğunuz karmanız. Yani kendi kendinizi lanetlemeniz, kendi kendinizi bu durumun içerisine bir şekilde hapsetmiş olmanız. Bunu da neden yapmışsınız? Kendinizce haklı sebepleriniz var. İşte bir birlikteliğinizin bitmesine zorlanılmış, ani ihanetlerle karşılaşmışsınız, cinsel kölelik yaşamışsınız, kıskançlık ve benzer durumlarla uğraşmak durumunda kalmışsınız. Kendiniz için doğru olmadığınızı bildiğiniz halde bir duruma takılı kalmışsınız. Yani ruh bunu kendi kendine çözememiş. Ruhun sesine kendinizi, kendi ruhunuzun isteklerine sesinizi kapatmışsınız. Bütün bunların hepsi aslında kişinin kendi kendine yapmış olduğu, kendini lanetlemesi, kendi kendine ektiklerini yani pozitif anlamda ekmeyip negatif anlamda kendine bilinçler ektiği için yaşamış olduğu şeyler. Bu arada bu kaynak sadece bizim yaratımlarımız değil, aynı zamanda atalarımızın yaratımları da söz konusu olabilir ve bize de bu anlamda bilinç olarak geçmiş olabilir. Yani ya bizden kaynaklanıyor ya da atalarımızdan ya da bütün hepsinden kaynaklanıyor. Ama konu biziz arkadaşlar. Yani konu bizimle ilgili. Bizim yaşadıklarımızı hazmedemememiz, az önce işte öfke midemde dediği gibi Özlem Ayşe Hanım'ın, siz bu alanda bulunan diğer arkadaşların da bu anlamda içinde tuttuğu olumsuz duygular var. Evet, üç tık yapalım. Şimdi başka bir arınmamız, teslimiyette miyim? Evet, grup teslimiyette mi? Başka bir arınmalarımız da bu kadar verdi. Üç tık yapalım. Şimdi soracağız bakalım bu çalışma için çözülüm aldık mı? Evet, çözülüm verdi. Yani bu etkiler artık bizim üzerimizde etkisini göstermeyecek. Bu anlamda bilinciniz ve farkındalığınızla hareket edin. Burada çıkan dosyalar, burada çıkan bütün durumlar sizin hayatınızın gerçeklikleri. Bunları artık hayatınızın gerçeklikleri yapmamak adına kendinizle yeniden bir bağlantı ve yeniden ilişki kurmanız gerekiyor ki çalışmanın size olan katkısı daha maksimum seviyede olsun. Bakalım kaç gün bir işleme süresi alacağım. İşleme süresi yeni enerjiyi tam anlamıyla benimsemeniz, özümsemenizle ilgili verilen süre. Bakalım işleme süresi var mı? Evet. 3 günlük bir işleme süresi verdi. Yani bu eskiyi bıraktığınız, yeniyi aldığınız enerjiniz 3 gün içerisinde sizinle bütünleşmiş olacak. 3 tık yapalım buna da. Devam seansı veriyor mu çalışmayla ilgili teslim? Devam seansı vermedi. Bir daha soracağım. Yüksek benliğinizi teslimiyetten çıkmayın ki ben bilgiyi tam olarak alayım. Tekrar bu grubun bir seans yapması gerekiyor mu bu konuyla ilgili? Çünkü aslında konu çok da tek seanslık değil ama belki grup olduğu için vermiyor. Teslimiyet demeyeyim, evet. Grup teslimiyet demeyeyim. Çalışma için.
Vermedi arkadaşlar. 3 tık yapalım. Ev ödevi var mı? Ev ödevi verdi. 3 tık yapalım. Ev ödevi de bu 3 günlük süre zarfında kendi arınma sürecinizi çok daha geniş açıdan, daha sağlıklı açıdan gerçekleştirebilmeniz için ruhun sizden istediği bir ev ödevi, yani kendi kendinize yapmanız gerekenler. Bakalım neymiş? Uykuya dalmadan önce Allah'tan yardım ve rehberlik isteyecekmiş buradaki bulunan herkes. Yani şu anda burada çıkan durumla ilgili, yaratıcıdan ne yapmanız gerektiğiyle ilgili, nereden başlamanız gerektiğiyle ilgili, nasıl adımlar atmanız gerektiğiyle ilgili yardım ve rehberlik talep etmenizi ve tabii ki bu anlamda farkındalığınız açık olsun. Belki yardımlar size gelir birilerinden ya da rehberlik gelir, iç sesiniz duyarsınız. Onları da mutlaka ihmal etmeyin. Çünkü eylem yapmazsanız eylemsizlik halinde tekrar aynı enerji döngüsüne tekrar girebilirsiniz. 3 tık yapalım. Şimdi ruhtan gelen hediyelerimiz var. Bu çalışmayı yaptığınız için ruhumuzun bize katkı olması için ihtiyacımız olan bu süreç zarfında bize armağan olarak verdiği şeyler. Bunlara da kutsama diyoruz, hediye diyoruz. Bakalım nasıl bir hediyemiz var. Duyarlılığın yükselmesi verdi. Demek ki kendimize olan duyarlılığımız yükselecek. Yani kendimizi bu durumların içerisinden çıkarmak için daha duyarlı davranacakmışız. Güzel bir hediye. Süper. Çok bağlantılı zaten. Buluş yeteneği, sıfırdan yaratıcılık. Yani bu konuda yeni şeyler bulup bu konudaki yeniye açılmamız için bize fırsatlar verileceğini söylüyor. Konuyla ilgili sıfırdan bir yaratım yapacakmışız. Çünkü bütün anlaşmalarımızı temizledik. Bu konuyla ilgili az önce temizlediğimiz için yeni anlaşmalar için de sıfır yaratıcılık verecek. O yüzden lütfen ağzınızdan çıkan kelimelere, kendinizle konuşmalarınıza, neyi ektiğinize çok dikkat edin. Çünkü bütün bunların hepsini aynı zamanda hayatınızda gerçeklik yapıyorsunuz. O yüzden de güzel şeyler düşünün. Kendinize ufak ufak hedefler koyarak belki küçük adımlarla büyük hedefe doğru giderken işte minik minik adımlarla gidebiliriz. Bu anlamda bize fırsatlar verilecekmiş. Farkındalığımız açık olsun. 3 tık yapalım. Sonuçları ve resmin bütününü görebilme yeteneğini geri kazandırıyormuş bize. Ruhtan gelen hediye böyle. Yani yaptıklarımızın sonuçlarını, belki daha bütünü daha iyi algılamak, olaylara olan bakış açımızdaki parçalara odaklanmak yerine bütünü görebilmek. Belki işte burada suçladığımız, affedemediğimiz, o ani ihanetler yaşadığımız insanlarla ilgili belki sadece tek bir şeye takılıp kalıyorduk ama bütünü göremiyorduk. Belki bunun bizim için toplamda bir hayrının olduğunu, bunun bize hizmet eden bir deneyim olduğunu göremiyorduk. Sadece ihanete takılı kalıyorduk ya da işte sadece işte kıskançlıklara takılı kalıyorduk gibi. Ama bütününde daha başka bir şeyin hizmeti var. O hizmeti algılamaya çalışalım. Burada çıkan dosyalarla ilgili konuşuyorum. Çünkü o zaman farkındalığınız ve aydınlanmanız bu konuyla ilgili o karanlık yerden çıkmanız kolaylaşıyor olacak. 3 tık yapalım. Kutsamalarımız da bitti. 3 tık yapalım. Şimdi arınmanın başında bir açılış niyeti yapıyoruz. Kapanışta da bir niyet yapıyoruz. O yüzden gözlerimiz kapalı. Ben alanı kapatıp sizi şu andaki enerjiyle tekrar bir bütün hale getireceğim. Gözlerimiz kapalı olsun lütfen. Öncelikle bütün bu kutsamalar için Yaratıcıya teşekkür edelim. Hepsini alalım ve kabul edelim. Onun bizi sevgisiyle ve ışığıyla, bu kutsamalarıyla doldurmasına izin verelim. Alanımıza, bütün enerji bedenlerimize bu enerjiyi alalım. Bunların gerçekleşebileceğine dair olan inancı da alalım. Yaratıcıyla olan inancımızı, ona olan sevgimizi, onun bize olan sevgisini tekrar bir hissetmeye çalışalım bu kutsamalarla. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür, şükürdür. Başınızın üzerinde 10-15 santim yukarıda bir ruh yıldızı çakramız var. Oradan başımızdan aşağıya Allah'ın sevgisinin ilahi hattımıza girmesine izin verelim. İzin veriyorum demeniz yeterli. İlahi hattımızdan Allah'ın sevgisi aksın. Beden devamızın ilahi hattından Allah'ın sevgisi aksın. İzin verelim. Onun bütün çakralarımızın içerisine akmasına, onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine, omurgamızın ön yüzündeki yerine nazikçe sabitlemesine izin verelim. Işıl ışıl parlasın çakralarımız. Hepsi açılsın, şifalansın, dengelensin Allah'ın sevgisiyle, tekrar olması gereken şekliyle ileriye doğru, geriye doğru değil. Çünkü travmalarla geriye gidiyor çakralar, dönmüyor. Yani akışımızda bir yavaşlama oluyor. Bütün çakralarımız açılsın, dengelensin, şifalansın ve ileriye doğru dönmeye başlasınlar. Sabitlensin hepsi. Allah'ın sevgisinin içimize akarak bizi Allah kopyamıza geri döndürmesine izin verelim.
İçimizden dışımıza taşarak duygusal, düşünsel, ruhsal bedenlerimizi de doldurmasına izin verelim. Şimdi Allah'a, meleklerimize, öğretmenlerimize, rehberlerimize, yüksek benliğimize, bedenimize, onun yüksek benliğine, takımımıza, beden devamızın takımına ve bu çalışmada bize eşlik etmiş olan tüm yükselmiş üstadlara, baş meleklere ve sevgi dolu ışık rehberlerimize teşekkürlerimizi sunalım. Kalbimize, ruhumuza teşekkürümüzü sunalım. Dünyadaki bütün algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın, ızgaralarınızın güncellenmesini diliyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinizin dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerinizin dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Ve sizlerin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül seviyeniz için hangi derecede olması, özümsemeniz sizin için uygunsa o derecede nazikçe özümsemenizi diliyorum. Öyle olsun ve öyledir. Üç tık yapalım. Çok az vaktimiz kaldı. Burada benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çalışmayla ilgili geri dönüşleriniz olursa özelden ya da gruptan yazabilirsiniz. Bu çalışmayla da ilgili bir farkındalığınız geliştiyse ya da paylaşmak istediğiniz bir şey olursa yine aynısını gene WhatsApp gruptan ya da özelden bana yazabilirsiniz. Katkısı çok olsun. Sizleri çok seviyorum ve destekleniyorsunuz. Çok iyi bakın kendinize. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.